Selamünaleyküm. İzmir'den günaydın. Bodrum Güllük'ten sonra akşamleyin arkadaşlar konuşuyorduk. Dedi levrek başladı. İyi hadi o zaman geliyorum dedim. Bir anda çıktık geldik. <laughs> Buradayım. Galiba Bostanlı. Kanoyu şuradan indireceğiz. Kano kürek grubu var burada. Kürek kulübü var burada. Kanomuzu hazırlıyoruz. Çayımız kalmamış. Demlemedik de vakit yok. Simitimiz var, zeytinimiz var, peynirimiz var. Hemen bir yiyelim. Ondan sonra şuradan indireceğiz kanoyu. Birazdan görürsünüz. Oradan ufak ufak bir levreye bakacağız bakalım. Fujin Dog X çizgili biradere bir takalım. Bayağı da sert rüzgar var ha. Bu avda Fujin Sniper'ı kullanacağım. 0.6 8 gram. Yemimiz de 8 gram. Hadi bismillah başlayalım ava. Günaydın. Rastgele. Abi şu tarafta biraz daha iyiydi. Ben dün orada bayağı bir oynak vardı. Burası daha mı iyi?
Fark etmiyor ya. Orası burası.
Baktınız mı oraya?
Baktık baktık. Buraya da attık.
Ha.
Ziya benim levrek, Ömer.
Ziya mı isim?
Ziya, merhaba Ömer abi, nasılsın?
Merhaba ustam. İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Şükürler olsun, iyiyim ben de.
3 kano bulmuştuk. <laughs>
Kanonuz güzel ama ha.
Sağ ol, teşekkür ederim. Sizinkiler daha güzel ya.
Farklı, evet. Tepesi kalkıp falan dikkat çekiyor esasında. Şükrü abinin kanosuna gittim ben.
Aha.
Yani
Bir gidelim o tarafa doğru abi.
İçeri mi?
Çok az, çok az.
Gidelim gidelim. Ya rüzgar atıyor, ondan çıktık, içerideydik.
Gidelim mi? Ha.
Ya küçük balık çok.
Ha.
Küçük çok. Ben saldım saldım, en son bir tane aldım.
Dün. Ha.
600 gram falan.
O da minik.
O da minik yani.
600 iyi gibi ya. Bize göre, Antalya'ya göre iyi gibi abi.
Ya.
<laughs>
3 tane saldım.
Ha.
Dedim alayım mı? Buradan çok gelirse toplarım. Ne yapayım?
Bari, bari tamam.
İyi mi buralar?
Eyvallah.
Kim o ya? Abi çok hızlı kayıyoruz ya.
Evet evet.
Çok hızlı kayıyoruz.
Böyle bir aslında tamam.
O atladı bıraktı. Abi şu tarafta hareket var Bülent abi. Şurada hareket var, gel. Gel gel. Abi 200-300 metrede oynaklar var.
Var.
Oralarda mısın?
Orası aynı burası gibi.
E gidelim abi. Ya da sen nereye gidelim diyorsan ya, burayı bilen sensin abi.
Abi fark etmez ya.
Dün şurada 20 parça almışlardı şurada ileride. Hani dün söyledi diyor Önder.
Evet evet.
Hop İspendek abi. Çok küçük abi, çok küçük. <laughs> Abi şunun küçüklüğüne bak ya. Vallahi billahi. Ama canıma benim. Hemen salalım. Hemen salalım. Dur seni yaralamadan bir dakika. Sen de mi aldın? Abi küçücük ya. Hayır bir de iğneleri komplesini ambarlamışlar.
Ya. Gel gel.
Of, hemen salalım. Hadi bak. Bir tane.
Siz Ankara'dasınız galiba. Antalya.
Antalya, Antalya.
Ha.
<coughs> Antalya. Şükrü abi şeyden, Ankara'dan.
Ha Şükrü abi.
Şükrü abiyle de çıktınız buradan abi.
Onda da çıktık, o da geldi sağ ol.
Hem buradan çıktık hem Foça'dan çıktık.
Ha, Foça nasıldı?
Hoca o gün kötüydü ya. Çıktığımız gün rüzgar çoktu.
Ha, neye çıktınız Foça'dan? Levrek mi?
Kırmızı için yok.
Ha, kırmızı için.
Ercan'a sınırında falan çıkmıştı.
Ha. Abi roket gibi açığa götürüyor bizi rüzgar. Aldım. İspendek. Aldım. Aldım. Gel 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 gel. Aha, ota mı girdi o? Balık gelmiyor. La balık gelmiyor. Ah. Fujin Sniper. 0.4 5 gram atarlı. <laughs> Ufacık ispendek bile kiloluk balık gibi geliyor. Ama atlayan balığa bakın ya. Yani <laughs> ispendekçik. Şimdi bunun canını acıtmadan güzelce çıkartalım. Manyak herif nasıl atladın sen öyle? Atla. Yürü git. Eşşoğlu eşek. Ben de seni bir şey zannettim yani. Öyle bir atladı ki. 0.6 8 grammış bu ya. Ben yanlış söyledim. Of. Of. Aldı. Aldı aslanım benim.
Yürü be Ömer abi.
İspendek çok atlıyor. Bir iki tane saldım.
Aldın mı Ömer abi?
Aldım aldım be.
Aldın mı be?
Diyor.
Kamış kaç atarlı biliyor musun? 0,6-8 gram atarlı.
Olayı farklı bir boyuta taşıdı şimdi.
Ultra keyif. Ya 500 gramlık balığı 5 kilo gibi çekiyor. <laughs> Şuna bak ya. Döndürüyor valla. Kamışa güvenemiyorum ki. Ne olur ne olmaz. Ama fena değilmiş bu ha. Kilosu var bunun.
Gel Ömer abi. Su üstü mü?
Su üstü, su üstü. Fujin Dog X 8 gramla. Fujin Sniper 0,6-8 gram. Hoppala.
Kilosu var mı Ömer abi?
Kilosu var. Evet.
Güzel.
Şu.
Güzel maşallah. 600-650 gram abi.
BİM poşetine koyalım.
Aynen abi böyle bir şey.
Hoppala.
Evet abi ince balık fazla. Spor yaptım.
Hop aldı. Aslanım benim. Ohoho.
Ömer abi.
Lüfer gibi atladı. Suyun üstüne atladı ya. O ne öyle kuyruk atıyor, buyruk atıyor. Bu biraz irice gibi.
Bayağı iri gibi abi Ömer abi bu.
Yani kuyruk muyruk atıyor. Bu nasıl olacak bilmem. Valla 0,6-8 gram kamışla nasıl olur bakalım. Ay iyi, iyi, iyi. Geliyor. Geliyor güzel. Güzel, gel bakayım, gel. Gel. Gel annem buraya. Gel bakayım gel. Gel gel. Bu da aynı büyüklükte mi? Biraz daha büyük galiba.
Daha büyük abi bu.
Evet. Bu birazcık büyükçe. Kilonun üstü bu. <coughs>
Hocam ne atıyor Ömer abi? Ömer abi hangisini atıyorsun sen?
Su üstü Fujin. Dokix 8,5 gram. <coughs> Burada arkadaşlar. Sahte de şöyle. Şöyle göstereyim. Evet. Nasıl? <laughs> Harika, harika. BİM poşetini atalım. Oh. Hoppala. BİM poşetimizde iki tane balık. Hoppala. Önder çay da getirmedim ya. Şimdi benim başım ağrıyacak biliyor musun? Burada oynuyor Önder. İkimizin arasında oynuyor. Bana doğru at. Bak oynuyor, hala oynuyor. Bak. Şurada. Gördün mü? Bak bir daha oynadı. Aha atladı bıraktı. Bak yine sana doğru oynuyor. At ona. Aldı. Bıraktı. Hadi peşinde. Atladı bir daha. Ufak herhalde ya. Ufak ufak. Hop. Önder bu tarafa gelin abi. Bak. Aldı yine. Ama ufak ufak. Ufak. Ufak abi.
Ufak. Hop. Aldı. Ama gene ufak. Abi ne kadar çok ispendek var ya. Oo, bu felaket yutmuş. 3 iğneyi de yutmuş. Vallahi 3 iğneyi de yutmuş. Hadi bunu da sağlam. Millet yazlıkla duruyor. Ben kış günü Ege'de çarpıldığım için böyle uzun kollular, tulumlar, <laughs> bereler. <laughs> Bu ne lan? Bu ne ya? Nasıl? Yosunla. Hoppala. Hop. Yaprak yani bildiğin A4 kağıdı gibi. Bu ne ya? Böyle yosun mu olur arkadaş? Yuh. Yuh diyorum, yuh.
Ama o oynak alıyor. Güzel. Daha da aralığa doğru daha artacak yani. Ya işte günü gününe tutmuyor. Bu da can sıkıyor. Yani her av çıkışı yarın sabah olsa da tekrar çıksak.
Değil mi? Değil mi? Böyle bir aşk işte ya. Bizimki hayat ya, yaşam tarzı abi.
İyi çök. Bakıyorum bak.
Ferry Camp'ler, Ocean Marine'ler.
Kayıyor istemeden. Kardeşim benim.
<sighs> Oo, balık burada.
Hadi geçmiş olsun.
Abi güzel güzel.
Bir şey.
Balık güzel abi. Güzel abi balık.
Ha?
Güzel güzel.
Güzel. Evet.
Güzel. Güzel, sen de boş.
Ben de elimi değdiremedim levreye ya. Bugün iki tane işte minik.
Heh.
İki tane minik tuttum bıraktım.
İspendek. Hayırlısı olsun bakalım.
Ya gelmedi yani, yok.
Neyse olacak abi, olacak.
İnşallah. Ya istavrit çok güzel yapıyorduk ya.
Olacak.
Ben istavrit yani tutuyorduk.
Ne zaman başlayacak? Geçti mi?
Yok istavrit bitti abi.
Bitti mi?
Ben Bülent'e atalım çapra diyorum da yok diyor, gelmez diyor.
Ha.
İstavrit çok zevkli ya.
Evet yok ya. Abi videoya çekmedin değil mi?
Evet abi, seni çiş yaparken çektim videoyu.
Vay. Neyse canım.
Senin çükünü bütün YouTube ve dünya görecek abi.
Yiğidin malı meydanda. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Yiğidin malı meydanda abi.
<laughs>
Yiğidin